Merhaba arkadaşlar. Daha önce iki bölüme aldığımız arının propolis durumuna bakacağız. Aynı zamanda çerçevelerdeki kapalıların çıkıp çıkmadığına bakacağız. Sağım için ne zaman uygun ona bakacağız. Üst tarafta oldu mu dolmadı mı, sırladı mı sırlamadı mı ona bakacağız. Bu kovanlar ızgarasız kovanlar. Yani ana arı ızgarası koymadığımız kovanlar. Daha önce de iki bölme almıştık bu kovanlardan. Aynı zamanda polene çalışıyor ve aynı zamanda propolise çalışıyor. Hem de bala çalışıyor. Kanalımız ücretsiz arkadaşlar. Kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Bize sorularınız olursa yorum olarak yazın. Bize destek vermek isteyenler katıl butonuyla destek verebilirler. Evet, ilk kovanımızın durumu bu. Üstteki timol. Alta gönderdim arıları körük vurarak. Bayağı bir propolis tuzaklara yerleştirmiş. Şimdi buna arkadaşlar üst tarafta yavrulu çerçeve var mı yok mu ona bakacağım. Şu kenardan başlayayım da fikir edinmek için daha iyi oluyor. Bayağı bir propolis yerleştirmiş. Bunlar Mayıs başından beri beslemesiz kovanlar. Evet, burada kabartılmış bir çerçeve var. Arka taraf sırlanıyor. Henüz daha sırlama bitmemiş. Şu kenarda dursun. Evet. Evet. Bal gelmiş ancak henüz daha sırlama bitmemiş. Yani o çerçevelerde durum henüz bal kokusu geliyor. Evet, buralarda daha azar azar koymaya başlamış. Daha tam başlamamış. Şimdi bu boşu, evet, bunu kenara alacağım, en dışa. Boşu en dışa aldım. Şuraya bir bakalım. Evet. Yavru çıkıyor arkadaşlar. Yavrunun çıktığı yere bal basıyor. Bizim beklediğimiz durum bu. Yavrunun çıktığı yere bal basması. Evet, yavru çıkıyor. Yavrunun çıktığı yere bal basıyor.
Yani bu yaklaşık 25 günlük daha süre var gibi duruyor. Evet. Pupa, yavru çıkıyor. Yavrunun çıktığı yere bal basıyor. Çıkanlara basmış. Bu üst taraf. İkinci yavrulu. Evet, yavru çıkmış. Yavrunun çıktığı yere bal basıyor. Yani arı ancak 20 çerçeve kadroya ulaşıyor. Bu yavrular çıkması lazım. Biz sağımı o zamana kadar bu kovanlara hiç dokunmayacağız. Evet, bu da aynı. Yavru çıkmış. Ve buraya bakalım. Bu boş. Bunu dışa alacağız. Şu elimde dursun. Onu da sol tarafa dışa alacağız. Bal basacak. Evet, bu da yavru çıkıyor. Yavrunun çıktığı yere bal basıyor. Izgarasız sistem böyle arkadaşlar. Dediğim gibi kır çiçeği balında bu 6-9 veya kestane arıcılığı değil bu. Kırçiçeği arıcılığı. Kırçiçeği arıcılığında biraz sabır gerekiyor. Evet. Bir kısmını sırlamış, bir kısmı bal. Buradan da çıkan gözlerden çıkan gözlere yavru basmış. Ve durum bu. Bunu da biraz ortaya doğru koydum. Bu boş çerçeveyi en dışa koydum. Ve en dış çerçeveden aldım. Bu sırlamaya başladı. Balı da buraya koyuyorum. Arı bal biriktirecek. Beklentimiz bu. Izgarasız sistem.
Böyle arkadaşlar. Kırçiçeği arıcılığı. Bu sistem ne zamana kadar gider? Eylül ayına kadar gider. Eğer yani bal biriktirme olayları daha da uzarsa, uzamazsa 3 haftaya, 3 hafta, 4 hafta, Ağustos başı, Temmuz sonu, 25 Temmuz gibi olabilir. Ya da en geç ihtimalle Ağustos'un 25'i 26'sı, Eylül'ün ilk haftası olduğu dönemlerde oluyor. Arkadaşlar sarkabildiği oluyor. Havanın yağmurlu olup olmamasına ya da yağmur durumuna göre değişebilmekte. Bir de diğer kovana bakalım, diğer kovanın durumuna. Bu ne yapmış? Yine ızgarasız sistem ve daha önce iki sefer bölme almıştık. Bundan gelmiyor. Bayağı bir propolis yapıştırmış. Evet, bunun dışı boş. Onu yapıştırmış. Evet, bal bu tarafı sırlanmış. Diğer tarafı sırlanmamış. Açık bal. Bu yapıştırmış. Evet, bu tarafı sırlı bal. Diğer tarafı da sırlı. Evet, buradan yavru çıkmış. Çıkan yavrulu yere bal basmaya başlamış, daha yeni. Evet, yavru çıkmış. Buraya bal basacak. Daha yavru yeni çıkmış.
Evet, yavru çıkmış ve yavru çıktığı yere full bal basmış. Bir de bunun sırlama işi var. Komple bal arkadaşlar. Evet, arka tarafta full bal. Bir kısmını sırlamış, bir kısmını hala sırlıyor. Diğerine göre propolisi az çalışmış ama bu daha çok bala çalışmış. Evet. Bu da henüz daha sırlama bitmemiş. Evet, henüz daha sırlama bitmemiş. Önlü arkalı bal devam ediyor. Bunu yarıya kadar sırlamış, yarısından aşağısı devam ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar, ızgarasız sistem, ızgara yok. Aşağı yapıştırmış ve açık bal var. Bir kısmını sırlamış bal var. Buraya da yavaş yavaş başlamış, daha yeni geçmiş. Ve en sonda petek boş. En son petek boş av yapıştırmış. Duvara yapıştırmış. Evet. Duvara yapıştırdığı petek. Neyse. Orada dursun orada. Şimdi kaç çerçeve? 8. Dolayısıyla arkadaşlar bizim Yalova şartlarında 8 çerçeve arı, 8 çerçeveli kovan yeterli bal almak için, illa 10 çerçeve olmasına gerek yok. Bariz şekilde görüyoruz. Her iki kovanda da kovanlar 10 çerçeveye değil 8 çerçeveye bal biriktirebiliyor. Arı gücü itibariyle gücünü azalttığımız için Temmuz'da oğul vermesin diye, Temmuz'da başımıza oğul sıkıntısı çekmesin bu iki kovanlar, başımıza bela olmasın diye ikişer bölme almıştık. Bir değil ikişer bölme almıştık. Bu kovanlardan biraz gücünü zayıflatmıştık. Durum bu arkadaşlar. Bereketli olsun. Sorularınız olursa yazın.